iki bin yirmi yılında Covid on dokuz Türkiye'mizi etkisi, alt, etkisi altına aldıktan sonra Mart ayının on beşi itibariyle derneğimizdeki faaliyetlerimizi durdurduk, durdurmak zorunda kaldık. Gençlerimiz ile yaptığımız sosyal aktiviteleri ve halk eğitim destekli verilen kurslarımız şu an durmuş durumdadır. İnançsal boyutta cemevindeki faaliyetleri durdurduk. Cem yapılması, ibadet, adak ve her türlü faaliyetlerimiz yapılamamaktadır. Bahar aylarında koronavirüsten önce dernek binamızın iç ve dış kamera sistemlerinin tamamını yeniledik. Misafirhanemizi ve eğitim odalarımızı <clears throat> mobilya ve dolaplarla düzenleme yaptık. Eğitim odamızın bir tanesini bir tane mobilyacı arkadaşla anlaşarak kütüphane yapılması için faaliyete geçirmek üzere verdik. En kısa sürede yapılıp bize teslim edecektir. İnançsal boyutta cemevindeki fa-, fa-, cemevi katımızda pandeminin getirmiş olduğu sıkıntılardan dolayı bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Düzenlemeler yaptık. Ayrıca cemevi katının iki yüz kırk metrekare olan döşemesini efsane başkanımız Sayın Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık'tan talep ettik. O da Gümeli halkını ve Alevi kardeşlerini çok sevdiğini belirterek destek verdi. Tamamı onun katkılarıyla olmak üzere iki yüz kırk metre halı döşemesi cemevinin tabanına döşedik. Şu an halihazırda kullanıma açıktır. Kendilerine Gümeli halkı ve dernek yönetimi adına çok teşekkür eder, şükranlarımızı sunarız. Ayrıca Karadeniz Ereğli Meclis Üyesi Sayın Satı Yiğit, Karadeniz Ereğli Gümeliler Dernek Başkanı Sayın Songül Koçdemir ve Karadeniz Ereğli Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürü ve İtfaiye Müdürü Muhammed Ateş Bey'e çok teşekkür ederiz. Bizlere vermiş olduğu katkılardan dolayı. Şimdi bilindiği üzere geçen hafta camiler ve ibadethaneler haftasıydı. Alaplı merkezdeki camilerimizin ve çevre düzenini Sayın Alaplı Belediye Başkanımız tamamlayıp ve bununla ilgili Alaplı Müftülüğü'nden hizmetleri için plaket aldı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Sayın Nuri Tekin Başkanımız cemevi ve dış cephe çalışmalarında beş yıl önce cemevi katının halısını ve dış cephe çalışmalarında da dış cephesinde bilakis kendisi destek vererek katkılar sağlamıştır. Kendisine çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Ayrıca cemevi binamızın çevre düzeniyle ilgili de kendileriyle girişimlerimiz oldu. iki üç defa görüştük. Bu Ekim ayının sonu itibariyle çalışmalara başlayacağını, planlı projeli, halkımızın kullanabileceği şekilde döş-, döşemesi, parke döşemesi yapılmış, beton perdeleri yapılmış, bankları düzenlenmiş, şadırvanı yapılmış, güzel bir cemevi çevre düzenine sağlayacağına söz verdi. Biz de inşallah Sayın Nuri Başkanımızın desteğiyle halkımıza bu imkanları sağlayacağız. Biliyorsunuz Alaplı'da beş bini aşkın Gümeli insanımız yaşamaktadır. Ve Alaplı'da Alaplı Cemevi'ni bir tane Alaplı Tepeköy'deki cemevi Gümeli halkımızın ibadethane ve sosyal fa-, faaliyetlerini sürdürebildiği tek noktadır. Bu yüzden hem içinde sosyal ve kültürel faaliyetleri hem dışında da çevre düzenini sağlayarak bugünkü pandemi, pandeminin vermiş olduğu sıkıntıları geniş alanda aşmak istiyoruz. Şimdiden Sayın Başkanımıza, çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Herkese iki bin yirmi yılı çok zor geçti. İnşallah iki bin bir yılın, iki bin yirmi bir yılında bu sıkıntıları aşacağız. Cemevlerimizi açacağız. Sosyal etkinlikleri ve faaliyetleri başlayacağız. Belediyelerimizin katkılarıyla, halkımızın katkılarıyla daha güzel yarınlarda yaşamak için çok teşekkür ederim. Üstten çıkalım.